Adana'da iddiaya göre bazı dolmuş sürücüleri güzergahlarına dâhil edilen özel halk otobüslerine saldırdı.
Benim başıma bela oldu.
Dolmuş şoförleri güzergahlarına dahil edilen otobüslere saldırdı. Adana'nın Sarıçam ilçesinde yeni toplu taşıma düzenlemesi kapsamında Buruk güzergahına yeni özel halk otobüsü hattı dahil edildi. Bu duruma tepki gösteren bir dolmuş şoförüyle beraberindekiler yakıt alan özel halk otobüsüne taş ve sopalarla saldırdı. Şüpheliler otobüs şoförünü sopa ve yumruklarla darp etti. Şoför şüphelilerin elinden kurtulup otobüse binerek bölgeden uzaklaşmak istedi. Bu sırada şüphelilerden biri otobüsün açık olan kapısına tabancayla ateş etti. İçlerinden biri de otomobille şoförü ezmeye çalıştı. O anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Başka bir olayda ise şüpheliler bir özel halk otobüsünün önünü dolmuşla kesti. Dolmuş şoförü yerden aldığı çok sayıda kaldırım taşıyla otobüsün ön camını kırdı. Olay yerinden kaçan ve kardeş oldukları belirlenen iki kişi yakalanarak cezaevine gönderildi.
Lan oğlum git lan git.